Bunlar seçimden önce Altaylardan Tuna'ya diye yola çıktılar. Seçim oldu. İmralı'dan Kandil'e vardılar. Süleyman Soylu, sen seçimden önce demiyor muydun? Murat Karayılan seni bulup bin parçaya bölmezsem millet ve şehitler yüzüme tükürsün demiyor muydun? Şimdi senin bulup da bin parçaya bölemediğin Murat Karayılan denilen papaz İran kuzeyinden Türk devletini tehdit ediyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti diyor yola gelmezse anladığımız dilden konuşacakmış. Bunu söylüyor. Devlet ricalinden bir kişi çıkıp da geleceğiniz varsa göreceğiniz de var diyemiyor. Bu kadar mı teslim oldunuz? Bu kadar mı teslim oldunuz? Terörist yürüyüşü yapılmasına müsaade etmeyen valinizi merkeze çekecek kadar mı müstemleke hükümetisiniz? Hükümet misiniz? Sömürge valisi misiniz? Ancak şunu herkes bilsin ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeref ve haysiyeti her şeyin ve herkesin üzerindedir. Milleti ve devleti emperyalizmin kucağından tehdit edenler emperyalist kuvvetlerin sonuyla kendi kuvvetlerini karşılaştırmayı unutmasınlar. Cumhuriyet düşmanlarının torunları, emperyalizmin kiralık baronları, etnik bölücüler, P K K seviciler, Kandil, İmralı, Erbil, P K K, Y P G, K C K, DEM, topunuz gelin. Siz hepiniz bir, bizdir. Siz hepiniz bir, Türk milleti de bizdir. Yüz yıl önce Mustafa Kemal Paşa size nasıl muamele ettiyse yüz yıl sonra bugün de aynı muameleyi göreceksiniz.